Kur'an-ı Kerim'de hacda yasak olan şeyler cidal, fusuk ve refes olarak belirtiliyor. Ama duyduğumuz birkaç rivayette orada belli şeyleri kendi kendinize haram kılıyormuşsunuz. Konuşmak, uyumak vesaire gibi. Böyle bir şey var mıdır? Bunları da hoca dediğimiz şahıslardan duyduk.
Yani yatarsın da, uyursun da, terlediğin zaman gider banyonu yaparsın. Ee, ihram giyilen elbise değildir. Demin anlatmaya çalıştım. O elbisenizi tamamen çıkarabilirsiniz. O elbiseyi çıkarmak, ihramı çıkarmak olmadığı için banyoda yaparsınız, her şeyde olur. İhram, az, az önce de söylediğim gibi, niyet edip telbiye getirerek hac ibadetine başlamaktır. Elbette ki uyuyacaksınız, elbette ki yiyeceksiniz, içeceksiniz, elbette ki insanlarla konuşacaksınız. Bu konuda herhangi bir yasak yok. Ama bazı insanlar kendilerine bunu yasak ettilerse ne yapalım yani? Bizim yapacağımız bir şey yok ama dinde böyle bir şey yok. Evet.
Evet. Hac
Yalnız, yalnız, yalnız insanları benim gördüğüm tecrübe, tecrübe ettiğim şu. Hangi hoca milleti duvara yukarı yürütüyorsa en iyi hoca o oluyor. Öyle maalesef yani. Şimdi bana diyorlar ya din bu kadar da kolay olmamalı. E kardeşim ben ne yapayım? Bu Allah'ın dini. Allah böyle diyor. Sen kendin yeni bir, bir din kurarsan ona göre şey yaparsın. Ama Allah'ın dini diyorsan Allah'ın dini böyle.